Herkese merhabalar, herkese selamlar abiler. Elimde böyle 2, 4, 6, 8, 10, 11 parça kuş var. Şu mirolara iyi para verdim mesela Kuveyt miskilerine. Dişi esere girdi. Yiyor içiyor. Bana bir sıkıntısı yok. Şimdi tanıtacağım kuşları size. Erkeği o bakın uçan. Bir takım çift tepe sabuni var. Kuşlar kocamandır, iridir. Üstelik gençtir. Büyük ihtimal kardeş onlar. Ya şu erkektir. Kudurduğunu görüyorum. Öbürküsü dişiye benzer. Bir takım baska var. Bakın burada kesmeleri, maskeleri mükemmel. Ondan sonra da işte dönekler var. Paçasız dönekler var. Şu paçasızla şu pembe yüzüklünün eş olmuşlar. Yukarıda tünekte yer kuduruyorlar. Şu anda kuşun kafası böyle yamuk gibi duruyor ya abiler. Kuş o tüneye yuva kızdırıyor. Bilginiz olsun. Yani bunların ölüsü bile uçar yani. Mardin kuşu gibi değil bunlar. Bunların tipleri biraz değişik. Evet. Ama tipleri öyle yani. Dışarı sal basıp giderler yani, öyle söyleyeyim. Mesela o kuşla şu paçasız olan arka tepe Nuhidi eş tutmuş. Burada dediğim gibi kaç tane? 11 tane kuş var. Bir takım baska var. Dişili erkekli. Dişisi limon kanat, erkeği şu mavi kanat. Bir takım miro var. Bir takım çift tepe şebap sabuni var. Gerisi de dönek. Bunların hepsi sadece 1000 lira abiler. Vallahi para değil. İnanın para değil. Sadece şu çift tepelerin ve baskaların parası. Öyle söyleyeyim yani. Baskaların parası. Alın kaçırmayın yani. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Vallahi biz alamıyoruz yani. Bulamıyoruz, alamıyoruz. Satan abileri razı edemiyoruz arkadaşları. Alın değerlendirin yani. Yok, bunları İstanbul pazardan tanesini 50 liraya 100 liraya almanızın imkanı yok yani. Öyle söyleyeyim. Şu kuşu size kimse tanesini 50-100'e vermez. Şunun tanesini çift tepeni kimse 50-100'e vermez abiler. Öyle bir dünya modeli yok yani. Alın değerlendirin. Kuşlar yiyor, içiyor, sağlıklı. Tek bir o dişi işte esere girdi. O da maşallah subhanallah domuz gibi yiyor, içiyor yani, öyle söyleyeyim.